Haline, Türk, Türk Cumhuriyeti'ni, Cumhuriyeti ilelebet, i̇lelebet muhafaza, ve, muhafaza ve müdafaa etmektir. etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalini, yegane, yegane temeli budur. Bu temel, Bu temel senin en kıymetli hazinendir. etmek isteyecek. Bahili ve hat. Bacaktır. Bir, Bir gün. İstiklal ve cumhuriyetine. cumhuriyetine. Müdafaa mecburiyetine düşersen. Vazifeye atıl. Eceksin. İmkan ve Bu imkan ve, Bu imkan ve Çok namusayit bir mahiyette Çok bir mahiyette. Tezahür, tezahür, edebilir. tezahür edebilir İstiklal ve cumhuriyetine İstiklal Kastedecek düşmanlar. Kast düşmanlar Bütün dünyada Bütün dünyada Emsali görülmemiş Cebran ve hileyle Cebran Aziz vatanın Aziz vatanın Bütün kaleleri zapt edilmiş Bütün, bütün tersanelerine girilmiş, bütün, girilmiş bütün, orduları bütün orduları dağıtılmış Ve memleketin her köşesi, memleketin her köşesi Bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bu şerayetten. Daha elin ve daha vahim olmak, olmak üzere. Memleketin dahilinde. dahilinde. İktidara sahip olanlar. Gaflet ve delalet. Ve hatta. Hiyanet içinde bulunabilirler. Partili'ni. Müştehidilerin siyasi emelleriyle tehdit edebilirler. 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 Millet tam bir zorunluluk içinde, içinde. Harap, ve harap ve bitap Düşmüş olabilir. Düşmüş olabilir. the you.